Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ha, Abdül amına kodum sal. Bırakın ya, ben gidiyorum.
Allah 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 Allah.
Evet arkadaşlar.
İçerideyiz.
Ben ne aldım? Haç aldım, şey aldım.
Aa, de ne kadar güzel olmuş.
Ne alıyorduk lan ikinci? Ha, fener alıyorduk lan.
Aa, kart buldum. Aa, ayna buldum.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Bir dakika. Şimdi aklıma bir şey geldi. Abdül.
Ha.
Neredesin?
Biri geliyor galiba.
Ha?
Sen misin amcık?
Bu sesler de çok kısık ama.
Adam nerede? Adamı bul.
Neredesin? Abdül, senin sesin çok az geliyor.
Ne?
Sesin az geliyor, sesin.
Çok mu az geliyor?
E amına kodum. Ananı sikeyim. Gözüm öyle bir yanıyor ki şu an. Abdül. Abdül.
Ne var?
Ha tamam.
Ha.
Şimdi B'ye basınca mı B'ye basınca mı?
Where are you? Yakındayken V'ye bas, uzaktayken V'ye bas.
Ananı sikeyim.
Hangi odadasın?
Abdül. Abdül.
Neredesin?
Alt kata gel, götümü sikisiyekler.
Lan seninle konuşmuyorum lan.
Ha, ben buldum. Işıklar mı yaksaydık?
Where are you? Where are you? Are you old?
Ha.
Are you young?
Yan <laughs> Abdül.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Merhaba.
<laughs> Are you old? Burada mısın? Kaç yaşındasın?
Ha orada amına kodum.
Erkek misin?
Kız mısın?
Bunun gibi adamın amına.
Sinirli misin?
Orospu çocuğumuz.
<laughs> Anan var mı anan?
Abdül, bir şey söylemem lazım.
Ha. Ha.
Biz çok fazla küfür ediyoruz. Etmememiz lazım, tamam mı? Çocuk çoluk falan izliyor amına koyayım.
Neredesin?
O yüzden etme, tamam mı? Avradını siktiğim.
Favori oran ne? Senin götünü sikeyim. Bunu siksen abi. Telsizdeki abi. <laughs>
Mis gibi kokarım.
Where are you?
Bıcı bıcı yapayım. Mis gibi kokayım.
Are you old? Are you young?
Yançar yançar. Ananı sikeyim.
Siktir.
Yarrağı yedik.
Are you old?
Hoş geldiniz.
Are you young? Where are you? What's your favorite room?
<laughs> Orospu çocuğu dalga geçme.
Neredesin?
Run.
Ana, ananın amı. Ananın amı. Ananın ananın.
<laughs> Bir koşucu var. Ferrari gibi uçtu.
<laughs>
Bir koşucu var, görmen lazım.
Ay.
Ne diye gitti.
<laughs> Benim sesimi duydun mu bağırış?
Amına koyayım, her yeri de şey yapmışlar. Koli koymuşlar. Hah, buldum boş yer. Lan nasıl kalkıyorduk? Ha tam C ile.
Dur dur.
Aa, kapıyı o açıyor. Kapıyı o açıyor. Kapıyı o açtı.
Işığını kapat, ışığını kapat, ışığını kapat, ışığını kapat, ışığını kapat.
Kapıyı aç.
Işığını kapat. Kaç!
Aa! Orospu çocuğu bak. Korktum ya. Allah seni belanı versin. Götümü sikecekler odaya gel.
Hey.
Bir an kaç dedi, korktum abi. Orası çocuğu ya.
Korkma. Korkanın çocuğu olmaz.
Bu ne koyayım? Oyun niye kasıyor ya?
Sarı saçlarına deli gönlümü. Aha parmak basmış buraya bir.
Kapatmamış. Amına kodum ipnesi neredesin? Orospu çocuğu burada kesin. Aç lan kapıyı. Abdül neredesin? Abdül. Ananı sikeyim, ne oldu?
Sen neredesin lan?
Buradayım.
Aa merhaba, günaydın.
Ana. Aa, bak şeyi buldum. Müzik şeyi buldum.
Hani bakayım.
Ananı
Kaç!
<laughs>
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Allahu Ekber. Orospu Eren niye bıraktın? Kurtar beni.
Annen. Annen.
<laughs> Orası bir de diyor ki niye bıraktı? Orospu çocuğu sen niye bıraktın beni içeride?
Gel gel abim gel. Korkanın çocuğu olmaz.
Gelin gelin bok var götümü siker.
Çok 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 gir çık yapıyoruz ya, sinirleniyor. Ben biliyorum onu.
Sikerim anasını.
Gel gel. Rahat ol sen. Sen rahat ol oğlum.
Şunu aç, şunu da aç.
Bak ben bu oyunun imalatını, ihracatını, yere geliyor ithalatını yapıyorum.
Ha.
Sen rahat ol.
Siktir gavat.
Hı. Sen rahat.
<laughs> Siker. Hayır.
Abi. Abi.
Ben seni bekliyorum kanka. Hadi kolay gelsin.
Allah be. Allah belanı.
Bilgisayar odasına gel bilgisayar.
Merhabalar.
Abi burada orospu çocuğu burada. Gel gel burada. Böyle böyle orospu çocuğu.
Geğiriyor mu, sıçıyor mu bu, ne yapıyor? Aa!
Orospu çocuğu bili bili ne gavat öyle şey mi var?
Gel bili bili.
Geliyor geliyor sikecek. Aç lan kapıyı. Sikerim ananı. Amına ko- Açtı kapıyı. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Keşke aç demeseydi. Hayır. Niye öyle diyorsun? Senin ağzını sikeyim. Orospu çocuğu. Abdül. Sen beni siktireceksin mi oğlum? <laughs> Niye öyle diyorsun?
<laughs> Şaka şaka. Her şey şaka.
<laughs> Sikerim seni şaka.
Sen rahat ol, kaçma.
Amına koyayım ya.
Biz hepimiz kardeş.
Gider, gideriz ormana hey orman. Ananı sik.
Karabiberini
<laughs>
nereye bırakıp gittin? Ha, nereye bırak?
Beni sikti beni.
Aha birini boğazladı.
Bura nere ananı sik. Oh. Abdül. Abdül.
Ee, haç yapmış buraya.
<laughs> Abdül.
Neredeydi lan bu?
Abdül. <laughs> Ya şimdi senin ananı siksen orası. Bak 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 kavada bak kavan.
Koş oğlum. Isır oğlum. Isır. Abdül'ü vur, sik annesini sik. Isır oğlum. Nerede Abdül? Annesini sik onu. Yakala oğlum. Gel oğlum gel. Gel küçük küçük. Orası buraya saklamış. Davat. Gel oğlum. Oğlum gel. Gel küçük küçük. Şuradan bir şeyler alıp kafasına fırlatsam. Bak bu tarafta gel.
Hepimiz kardeşiz. Niye ben?
<laughs> Maftim oldu.
Evet. Bitti. Evet arkadaşlar, oyunu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
GoPro.
Bak biliyorsun amına kodum. Onu sikeyim, ne oluyor bu F P S? Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün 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 değil de ya oyunda bir sıkıntı oldu herhalde. Ben buna yarın bakacağım. Yarın daha hoş bir F P S ile geri döneceğim. Nereden anladın yarra? Bak sen çok yanlış yapıyorsun. Bak ben sana söyleyeyim. Sağ ayağını basacağım. Bismillah çekeceğim. Selamun aleyküm deyip devam edeceğim. Bunun hep ayol mayol değil mi?
Are you old? Are you young?
Yançar.
Where are you?
Kapıyı kim örttü acaba?
Kaç yaşındasın?
otuz bir.
Ha, ha, neredesin?
A- alt kattayım gel.
Dost canlı mısın? Allah sana.
Siktir ananı sik.
Ooo! Orospu seni.
Arkadaşlar ses çıkartanı ben sikeyim.
Gulu gulu gulu.
<laughs> Orası. Elimdekini fırlattım yanlış.
Are you old? Kaç yaşındasın?
Oo, bir dakika kanka. Oo dedi. kırk dedi. <laughs>
Dur. Kaç yaşındasın?
kırk dedi, kırk.
kırk yapar. Kaç yaşındasın?
Oo ne? Oo ne?
Neredesin? Hangi odadasın?
Diyecek ananı ya. <laughs>
Arkamda mısın? Kafama şişe niye atıyorsun evladım?
O sağdan ses geldi. Direkt kaçtı.
Ya korkma gel, korkanın çocuğu olmaz. Kaç yaşındasın?
Bak burada burada.
Ay ananı.
Bu kapıyı sen açmadıysan burada.
Hangi, hangi odadasın? Hangi odadasın?
Bir sikecek belamızı.
Evladım. Çocuğum. Çocuk musun?
O ses nasıl çocuk sesi?
Çocuk musun?
Amına koydum itnesi.
Çocukmuş bak. Nereye gidiyorsun sen?
Amına koy orospu çocuk orospu.
<laughs>
Orospu çocuğusun sen.
What is your favorite room? En sevdiğin oda hangisi?
Ses geldi.
En sevdiğin oda hangisi? En sevdiğin oda hangisi?
Şuraya salın da götü.
Annen tırtıklı mı? <laughs> Yes diyormuş ya.
<laughs> Götümüzü sikecek amına koyayım.
Are you tırtıklı? <laughs>
<laughs>
Dur dur. Oğlum bak, ben bu işin ihracatını,
E
imalatını yeri geliyor.
<laughs> Siktir arası.
Ananı bunu böyle oynarsın işte. Pezevenk ışıkla oynamak adamlık mı lan? Yavşak. Adam ol adam azıcık. Karı olma, adam ol. Helal olsun abime benim taşaktan yürüyen.
Götümüzü sikecek amına.
Abim konuşsana. Öldüm. Abim adam.
Çıkmam ki.
Abi tersine konuşunca hayalet duymuyor biliyorsun değil mi?
Şimdi söylüyorsun orospu çocuğu.
Evet.
Senin amına koyayım.
<laughs> Ben sana kaç dedim ama.
Ben de amına koydum. Sen dünden kaçtın.
Neredesin?
Saklanıyorum aynı yerde.
Merhabalar.
Dolu. Haçı nereye fırlattım amına koyayım?
Tamam, bu adam konuşuyorsa kaç. Ya yar yar Abim sıkıştır abim alo. <laughs> Oh, oh, nereye girip odaya girip e, öldük ki.
Ya senin bacını sikeyim. Senin kadar orospu çocuğu.
Ana nereye gitti? Neden? Ana.
<laughs> Ana diyor orospu çocuğu. Beni ölüme terk etti.
Aa kamerayı ulan ben kaç para veriyorum kameraya, haberim var mı?
Arkadaşlar bu orospu çocuğu gibi arkadaşınız varsa bırakın böyle gavatları amına koyun.
Aa.
Çünkü bunlar gavat amına koyayım. Orospu çocuğu kapıyı kapattı ana falan. Gavat.
Kırk haramiler, kırk kırk haramiler, kırk haramiler.